Herkese yeniden selam arkadaşlar, ben Cem. Ee, bugün sizlere C S G O'da oyuncuların karşısına gelen birkaç sorunu göstereceğim. İlk sorunumuzla hemen başlayalım.
It's just a static electricity. Your touch moving to the sound. Your lips are all I need.
Ee, ilk sorunumuz şu: konsolu çoğu oyuncu açamıyor. Ee, bunu nasıl yapacaksınız? Öncelikle oyuna girdikten sonra ana ekrana geleceksiniz ya da oyun içinde fark etmez. Ee, seçenekler kısmına gelip buraya o, oyun ayarları kısmına geliyorsunuz seçeneklerden. Ve burada geliştirici konsolu etkinleştir var. Bu sizde hayır, hayır, hayır olaraktır. Bunu evet yapıyorsunuz. Ve de E S C'nin altındaki tuş, yani şapkalı E, ona basarak konsolu açabilirsiniz. Şimdi diğer sorunumuza geçelim. Evet, diğer hatamız ise, e, C S G O'da failed to create that device. Bu ekran kartı ile ilgili bir sorun. E, bunu da şu şekilde düzelteceğiz. Öncelikle Steam'den kütüphaneye geliyoruz. Kütüphaneden C S G O'ya sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Özelliklerinden şuradan başlatma seçeneklerini ayarla. Buraya tıklayıp, e, şuradaki kodları yazıyoruz. Ya istersek bunu yazarız mesela. Şu şekilde, nerede orası? Ha. İstersek mesela ben burada bazı kodlar yapmışım, bunlar başka. İstersek bu şekilde yazarız. İstersek de mesela oyunu hangi ayarlarda kullanıyorsak, mesela ben yani bunu da tercih edebilirsiniz. Mesela şunu yazdınız. Şu bin yirmi dört yerine mesela bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz seksen kullanıyorsunuz diyelim ki on altıya dokuz seçeneğinde. Şuraya bin dokuz yüz yirmi, şuraya, e, bin seksen yazıp tamam diye derseniz sorun, e, çözülecektir. Bu kadar da kolay bir sorun. E, ve şimdi diğer sorunumuza geçelim. Evet, diğer sorunumuz ise C S G O nokta exe çalışmayı durdurdu. E, bu hatanın iki çözümü var. Ben önce kolayını göstereceğim. O olmazsa ikinci sorunu deneyerek hatayı çözebilirsiniz. Önce Steam'den kütüphaneye geliyoruz. Kütüphaneden, e, C S G O'ya sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Özelliklerden yerel dosyalara gelip oyun dosyalarının bütününü doğrula diyoruz. Bunu doğruluyorsunuz ama öncelikle Counter'ı kapatmanız lazım. Sonra doğrulayacaksınız. Ve de eksik dosyaları yüklüyor. Fazla dosyaları da siliyor. Yani, e, oyun nasılsa eski haline getiriyor. E, eğer bu olmazsa yerel dosyalara göz atlıyoruz buradan. C S G O'ya gelip C-, C F G'ye tıklıyoruz. Bir daha C F G'ye girip, e, video nokta T X T'ye giriyorsunuz. Ve de şu açıklamada vereceğim. Yani hepsini vereceğim. Şunu burada buluyoruz. C T R L F deyip aratıyoruz. Evet. E, şimdi bu quality level aynı. Bu sizde büyük ihtimalle bir, e, şey birdir. Bunu sıfır yapacaksınız ve de C T R L S deyip çıkacaksınız. Bu şekilde düzelecek ama ben bu sorunu almadığım için yapmayacağım. Yine bir yapacağım. Siz sıfır yapıp kapatacaksınız, kaydedeceksiniz. Şimdi diğer sorumuza geçelim.
Evet arkadaşlar, bir diğer sorunumuz ise C S G O Missing Map Disconnecting. E, bu sorun genellikle serverlarda me-, e, işte server'a girmemenizi sağlıyor. Ha, girdirmiyor sizi. E, bunu da şu şekilde çözeceksiniz. Öncelikle açıklamada vereceğim şu gamebanana nokta com sitesine giriyorsunuz. Pardon, kapatmayacağım. E, bu siteden hani hangi map'ten artık şey veriyorsa, hangi map'e giremiyorsanız bu map'i kendiniz kuracaksınız. Bunun için de mesela Dust, Dust üçten, e, şey hata alıyorsunuz. Mesela o hatayı alıyorsunuz. Bunu şu şekilde çözeceğiz. E, şu map'e giriyorsunuz öncelikle. Şu yazıya tıklıyorsunuz. Aşağı gelip şuradan manuel download diyorsunuz. Buradan da bir sayfaya atıyor. Buradan da download diyorsunuz ve indiriyorsunuz. Ben bunu indirdim az önce, yani, e, size göstermek amacıyla. İndirdim. Defaulter rar diye geliyor size. E, şu, şu iki tane dosya var. Bunları da atacağınız yere göstereceğim. Bu yine aynı şekilde C S G O'ya sağ tıklayıp özellikler diyorsunuz. Yerel dosyalardan yerel dosyalara göz at diyoruz. Buradan C S G O'ya giriyoruz. Buradan Maps'e giriyoruz ve bu kısma şu ikisini atıyoruz. Ve artık Dust üçe hiç indirme yapmadan rahatça girebileceğiz. Şimdi diğer sorunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer sorumuz ise, e, Steam'i nasıl Türkçe ya da başka bir dil yapabiliriz? E, bunun için de yine Steam'e giriyorsunuz. Sol üstten Steam'e tıklayıp Settings yani ayarlara geliyorsunuz. Ayarlardan arayüz, yani İngilizce olanlar için de indirmeler, download'ın bir üstü. Buraya gelip, e, Türkçeyi istediğiniz dil yapabilirsiniz. Ardından tamama basıp Steam'e bir refresh attıktan sonra oyununuz İngilizce olacaktır. Şimdi diğer sorunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer sorunumuz ve bu sorun bana göre oyunun en önemli sorunlarından bir tanesi. Ee, yani F P S arttırma. C S G O'da nasıl F P S'inizi çok arttırabilirsiniz? Bunun için programlar falan var ama ban riskleri olduğu için ben kullanmıyorum. Ee, şu şekilde F P S'inizi biraz daha arttırabilirsiniz. Ee, C S G O özellikleri tıklayıp yerel dosyalardan genel dosyalara göz at diyoruz. Buradan C S G O'ya girip, e, C F G'ye tıklıyoruz. En alta gelip video nokta T X T var. Şimdi şu yine açıklamada vereceğim şu kodlar var. Bunlara göre şu sıfır ya da birleri değiştireceksiniz. Bu şekilde daha yüksek F P S alabilirsiniz. Mesela hani şurada mesela sana vermiş F P S'ini yükseltmen için mesela şurayı sıfır yapman lazımmış. Üçüncüyü, yani anti-alias'ı. Biz de sıfır yapıyoruz burayı. Ki F P S'imiz yükselsin. Ardından Forsen tamam, V S tamam, Trip tamam. Sonra mem level sıfır.
Diğer memlevel. Onu da sıfır yapacakmışız. Ben de eksi birmiş. Sonra Q E yazmamış. Quality level sıfır, tamam. Software A sıfır. O da sıfır. Diğerlerini ellemeyeceksiniz. Ee, sonra burayı C T R L S yapıp kapatıyorsunuz. Oyununuza bir refresh ya da Steam'inize bir refresh atabilirsiniz ki, e, F P S'iniz yükselsin. Bunun için bazı şeyler de var F P S'inizi falan yükseltmek için. Onları da veririm istiyorsanız. Ben hatta bunları kullanıyorum. Kullanıyorum. <laughs> Başlatma seçeneklerinde şu kodlar. Şu kodlar ben kendime göre ayarladım. Yani ay-, ayarlamalık bir şey yok aslında. Bunu da açıklama kısmına vereceğim. Hem bunları değiştirip hem de, eee, az önce gösterdiklerimi yaparsanız F P S'iniz yükselecektir. Eee, bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada herkesin kur-, kurban diyorum. <laughs> Ramazan bayramını kutlarım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.